Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün arkadaşlar ne oynuyoruz? Build Battle oynuyoruz. Yanımda Tala var. Hoş geldin Tala.
Hoş bulduk Kerem.
Ben bayağı bir geç başladım ya. Ne yapayım ben? Hemen şöyle bu arada mancınık yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tahta alayım. Şöyle abi bak. Şu al. Bu arada arkadaşlar 1.9'dayız. Abi şu düğmeyi de alalım. Hop. Şöyle bir şeyler yapacağız bakalım. Kesin berbat bir şey olacak ya.
Abi yetiştiremeyeceğim. Kanka.
Kankacığım ben nasıl yetiştireyim acaba?
Kanka senin işin daha zor ya.
Bir saattir o bana ayarladım ya. Yapamıyorum.
Ay, yo. Abi yapamadım ya. Bu nedir peki?
Konuşamıyorum ya.
Kanka benimkisi bu sefer kötü oldu. Bir önceki el birinci yaptım da.
<laughs> Bu ne ya?
Kanka onun şansı oldum ya.
Tabii oğlum bala <laughs> falan. Abicim kasma kasma ya.
Ay yo.
Ya Talha ne diyorsun? Şarkı söylüyor adam ya. Abicim bu nedir ya?
Olmadı. Olmuyor. Ah. Kanka yetiştiremeyeceğim.
Ben vallahi bir tane daha yapacağım.
Şaka mısın? Kanka ben büyük yapıyorum özellikle.
Benimkisi bu ne oğlum, iğrenç bu.
Kanka belki Oscar'a aday olur.
Ne?
Seninkisi.
Ne alaka?
İçimden gel. Ben menüden kanka efekt vereceğim ya artık.
Ne efekti?
Böyle alev.
Göz boyamak işte. Falan. Abicim bu ne? Boktan bok. Neyse. Kır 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 kır. Hop hop. Tamam. Şöyle. Abi de 90 saniye kaldı. Ne yapacağım ben? Abi ben ikinciye başladım ama ikinciyi yapamıyorum.
Mancınık gerek yok abi. Ya abi bu ne?
Kanka bana bakma ya. <laughs>
20 dakika falan kaldı. Hadi abi.
Ben köylü falan yapayım bari ya.
Abi. Abi bu ne? Amacımı cidden anlayamadım. Bu ne biçim bir şey böyle?
Köylünün eline bir şey veremiyoruz mu ya?
40 saniye kaldı ve yetişmiyor.
Bekle bekle kanka, ben bari şuraya ordu yapayım köylülerden. Hey! Her Türk. Vatan. Of.
Köylü.
Yapam diyemiyorum, ezberlemem lazım.
Hop bir dakika hop. Abi niye oraya dönüp çıkıyorsun bana? Ya bak. Ya düzgün çıksana ya.
Acaba bir tane daha mı mancınık yapsak?
10 saniyede değil mi?
Ana.
Üf, abi bu ne?
Bari.
Abi onu da koysaydım ya.
Bu kimin ve bu ne?
Yok abi bu ne ya? Gördüğüm en kötü.
Bu ne? Aslında madencilik mi bu?
Ya da ben kötü verdim ya.
Kanka. Ama ben veremedim.
Ya.
Aa,
Adam bu ne yazmış? Abi yok benimkinden de kötü bu ya.
ateş falan diyor. Kanka bunlar başka bir şey yapmış. Örs falan fırlatıyor. Bu ne ya? Ana.
Ölsün sen. Ateş yazmış.
Şimdi adamlara diyoruz da.
Burada ne yazıyor? Burada da hiçbir şey yazmıyor.
Kanka bu benim.
Abi güzel olmuş diyecektim var ya, güzel olmuş harbiden.
Kanka.
Kanka gördüğüm en harika şey dedim de. Hani nereye koydun ki köylü?
Kanka bak görmüyor musun? Bunlar ne?
Ha.
Ordu bunlar, ordu.
Ya adamlar anlamaz.
Aa bu. Lan bunun içine nasıl? Ha, abi CTRL Q ile atmış.
Neyi?
Baksana içine.
Ha.
Abi çok iyi.
Ben gördüğüm en kötü şey yazdım. Macılı ne beyler ne ya abim. Arkadaşlar eğer daha çok bu Build Battle gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi abi.
Kanka ben
Abi inanılmaz verdim. Abi inanılmaz verdim.
Allah senin cezanı versin. Bir de bu kazanıyormuş Kerem senin yüzünden.
Kanka bu ne? Bakayım bir uzak.
Ne bileyim ben ya. Macılı. Mancınık.
Gördüm.
Aslında güzel aslında.
Fena değil, fena değil. Ha ha ha.
O fena, ben de fena değil verdim adamı. Adamın ismine bak ya.
Bu ne? WTF piç. Ya bu ne?
Yok abi berbat bir şey.
Gördüğüm en kötü şey.
Harbiden öyle. <laughs> Abi bildiğin maden mi?
Ya hayır, gördüğüm en kötü şey değil. Gördüğüm en amaçsız şey.
Abi bunu iğrenç.
Abi şey, bu adam şey sanmış. Hani madencilik. Mancılık değil, hani madencilik.
Bu benim.
Gördüğüm en erkek şey.
Ya adamlar hep kırmızı şey veriyor abi. Kırmızı camdan veriyor. Kitap verdiler.
Ne?
Kitap verdiler.
Kitap mı? Ha.
Uygunsuz diye.
Abi o deminki adama uygunsuz verecek.
Bu ne ya?
Abi bu benim diyor. <laughs> Abi buna şey vereceğim.
Uygunsuz.
Kötü kötü.
Ben uygunsuz verdim. Uygunsuz dediğin ne ya?
Hani şey, bunun alakası bile yok.
Ha o zaman iyi bir şeymiş ya.
<laughs>
Tamam ben önüme gelen uygunsuz veriyormuşum falan. Şaka yapıyorum tabii ki de. Kazanan abi bu kazana kazana bu kazandı.
Abi kanka şuraya şey oldu ya.
Oha sondan üçüncü oldum.
Ne?
Sondan üçüncü oldum.
Sandan?
Sondan üçüncü oldum.
Kanka ben de ilkten üçüncü oldum.
Talha bu ne ya? Ya abi o kadar berbat bir şey yaparsam tabii öyle olurum.
Tamam kanka, hadi videoyu bitir videoyu.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha çok Build Battle gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.